Bu yaşına gelmiş bir insan, bütün ömrü çileyle geçmiş bir insan Fethullah Hoca, bayağı acılar içinde bir insan. Hakikaten de çok kültürlü bir insan. Hayret edecek de bir başarı göstermiş. Yani o kadar insanı Allah ona sevdirmiş. Değil mi? Onu insanlara sevdirmiş, insanlar da onu sevmişler. Yani mesela biz Uganda'ya gidiyorsun, orada talebeler var. Ne güzel ya. Dershanesi var. Simsiyah insanlar, mesela üç beş tane beyaz insan. Orada siyah öğrenciler koşuşturuyorlar falan, marş söylüyorlar, Türkçe konuşuyorlar. Mesela güzel bir şey bu. Yani bunu yıkınca ne olacak? Yani Fethullah Hoca farz edelim, Allah vermesin vefat etti diye. Bütün her yer dağıldı gitti. Yoklar. İttihat İslam mı olacak? Yani kimi mutlu edecek bu ya? Yani bir mutlu olacak. Şu bakımdan biz mutlu olacağız desinler. Hiç kimse mutlu olmaz söyleyeyim. Hiç kimseyi sevindirecek bir şey olmaz bunda. Bu sevgisizlikten kaynaklanıyor. Şu an bir cadı arıyorlar. Yani boğacak bir cadı arıyorlar. Şimdi cadı avı başladı. Bir kısmının gözünü kan bürüdü. Yani e, arenanın ortasına birinin atılmasını bekliyor ve parçalayacak. Ferahlanacak yani. Kardeşim Fethullah Hoca'nın vefat ettiğini düşünelim. Allah vermesin. Talebeleri darmadağın oldular. Hepsi komünist oldular falan düşünelim. Bana sevinecek adamları bir, bir bildirin ya. Bir mutlu olan adamları bir bildirin. Kime mutluluk verir bu ya? Yani çok çok akılsızca bir hareket olur bu. Akılsızca bir düşünce olur. Şeytan insanları kandırıyor. Yani her ülkede faydası var bu insanın. Ne gerek kardeşim?